Merhaba, hoş geldiniz. Ee, boyun ve üst sırtı rahatlatan, e, omuzları rahatlatan bir akış yapacağız bu videoda. Ee, gerginliklerden, işte günlük koşturmalardan, stresten en çok etkilenen yer boyun ve bu e, üst sırt. Hani ara ara böyle başkalarından masaj istediğimiz o gergin yerler. Ee, duruş bozukluğuyla da ilgisi var aslında bu buradaki ağrıların. Yani her zaman e, stresten kaynaklı olmayabiliyor. Yanlış duruyor olabilirsiniz. Postürü yanlış tutuyor olabilirsiniz. Böyle omuzları öne çekerek ya da boynu fazla önde taşıyor olabilirsiniz. E, bunun dışında çeneyi çok sıkıyor olabilirsiniz farkında olmadan bir şey yaparken. E, başka ne olabilir diye düşünüyorum. Yastığınız yanlış olabilir. Bir sürü sebebi olabilir bunun. Hani bunlara da bir bakın diye böyle başında söylüyorum. Yine kısa bir video olacak. Yine yerde olacak. Ayağa kalkmadığımız bir video olacak. Ee, ve yatarak başlayacağız. Gel sırt üstüne doğru. Dümdüz uzan ve ayak tabanlarını getir. Kalçaların önüne şöyle bir rahat onarıcı dinlenme pozunda. Biraz daha böyle öne doğru toparlayabilirsin. Ayakları gönderebilirsin. Dizlerin ve ayakların birbirine paralel. Oh, öncelikle yine dikkati kendine getir. Kürek kemiklerine getir dikkati. Önce sol kürek kemiğin, sağ kürek kemiğin o yerdeki ağırlıklarına bak. Sonra sol omzun, sağ omzun. Mesela ben sol omzumu biraz daha böyle e, yukarıda hissediyorum kendi omzumu. Sağa göre daha zor bırakıyor. Ve başının arkasını hisset. Hatta getir ellerini böyle başını böyle bir kaldır havadan. Ağırlığı ellerinde olsun. Şöyle bir çevir ve yeniden yerleştir. Oh ve nefesi boşalt. Oh, her nefes bırakışta bedeni biraz daha ağırlaştır. Ve dikkati biraz daha bu alana, bu ana, o kendine ayırdığın alana taşımaya çalış. Artık ne varsa bırak kapının dışında kalsın. Sadece şu anda olabilir misin? Bir buna bak.
Gözlerini yumuşakça aç, ayaklarını biraz daha çek kalçalarına doğru ve kollarını dümdüz birbirine paralel bir şekilde yukarıya doğru uzat. Yalnız omuzların böyle çekmesin, omuzların yerde sakin, kolların canlı olsun, bakışların tavanda. Aldığın nefesle sağ kolu geriye doğru gönder ve avuç için gökyüzüne bakarken bütün tırnakları yere bastır. Başını da sol omza doğru çevir, sol tarafa doğru çevir. Sonra ellerin tekrar buluşsun ve şimdi sol el geriye gidiyor, bakışlar sağ tarafta. Ortada verdin, indirdin. Tamam. Bunu şimdi akıcı bir şekilde yapacağız. Şöyle ki, nefes alırken kollarımı getirdim göğüs kafesimin önüne. Nefes alış devam ederken sağ kol geriye gitti, başım sola doğru yuvarlandı. Sonra nefesi verirken her şey ortaya geldi, kollar indi. Tekrar ilk pozisyonundayım. Alırken hop geldi kollar, sol kol yoluna devam ediyor. Bütün tırnakları bastırırken başımı sağa doğru yuvarladım. Nefes boşalırken başım ortada, ellerim birleştiler, buluştular ve aşağıya doğru indiler. Bu bir tur oldu. Bir tur daha yapalım birlikte. Al nefes. Sağ devam etti. Sola doğru baktın. Boşalan nefesle beraber bıraktın. Al nefes. Bu sefer sol kol gidiyor. Tırnaklar baş parmağın tırnağı dahil yere yapışıyor. Hop, geldin tekrar ortaya doğru. Bakışların ortada. Tamam. Son bir tur daha. Gel. Sağ. Bakışlar solda. Ortadasın. İndi her şey. Hop. Yüksel. Sol. Bakışlar sağda. Ortadasın. Gel. Rahatlat. Oh, kürek kemiklerinin arkasını şöyle bir kez daha hisset. Ve şimdi dizlerini çek kendine doğru, ellerini yerleştir. Bu hem bel için de rahatlatıcı bir akış olacak, ee, hem de tüm omurga için. Nefesi alırken ayakların tamamen pasif, dizlerini gönder ileriye doğru. Bakışlarınla da şöyle arkada bir şey varmış gibi boğazın önünü iyice açarak bakışları oraya doğru gönder. Verirken dizleri çek, çeneyi bir elmayı sıkıştırır gibi çek göğüs kafesine doğru. Hadi bir tane daha. Nefes alışın hareketi bu. Verişin hareketi bu. Alırken gönder, verirken çek. Son bir tane daha yap bundan.
Ve koy tekrar ayak tabanlarını yere. Oh. Şimdi dizleri tekrar göğüs kafesine çek. Nerede kaldığı önemli değil. Senin, seninkiler böyle de kalıyor olabilir. Yerleştirdikten sonra kollarını getir kalçalarının yanına bırak. Artık dizlerin hep göğsünde ve onlarla bir şey yapmayacaksın. Bakışların sabit tavanda, kolların matın içinde olsun, avuç içlerin mata doğru dönük. Nefes dolarken açılıyorsun. El parmaklarını aç, bütün tırnaklarını yere yapıştır, çeneyi düşür göğüs kafesine. Sonra verirken kollarını getir ve başı rahatlat. Hop, açıl, al açıl, çeneyi düşür, tırnakları bastır. Verirken tekrar her şeyi yumuşat. Alıp açıldığında kürek kemiklerinin orada olsun dikkatin ve onların yerle olan farklı temasına getir dikkati. Nefesi tutma. Eğer nefesi tutuyorsan nefesi özgür bırak. Oh, ellerini indirdiğinde ayaklarını da indir. Nasıl geldi sırtın arkasına? Bütün akışta lütfen nefes hep özgür aksın. Rahat bırak nefesi. Şimdi dizlerini tekrar çek kendine doğru. Ee, alırken uzaklaştır. Biraz değişik yapacağız. Verirken nefesi sadece sol dizi çek göğüs kafesine ve başını sol omuza doğru yuvarla. Alırken gönder. Bu sefer sağa çek, sağa doğru yuvarla. Çektiğin dize doğru yuvarlıyorsun. Nefes doğal, akıcı. İtmiyorsun, çekmiyorsun. Özgür akıyor nefesin. Sen hareketi onun peşine takıyorsun. Sol ve sağ. Koy ayak tabanlarını yere. Şöyle bir salla bacakları ve mat genişliği kadar aç ayaklarını. Kollarını da iki yana doğru aç böyle T şeklinde. Ben de biraz şöyle geleyim dolaba çarpmamak için. Ve al burada nefesi verirken dizlerini hop sola doğru devir olduğu yerde. Yere değmesi şart değil. Ve başını da sağa doğru çevir. Biraz akacağız burada. Nefes al ortada, nefes ver, dizler sağa, bakışlar solda. Al ortada. Hop. Eğer belinde bir sıkıntı varsa bunu çok yoğun yapma. Şuralarda bırakabilirsin. Yani tamamen böyle yere düşürme. Eğer belinde sorun varsa şöyle bırakabilirsin. Bir tane daha.
Ah, bu akışı çok seviyorum. Sakinleştiren, böyle uyku öncesi bedeni yumuşatan bir akış bu twist akışı. Son bir kez sağa. Ve tekrar gel ortaya, ayakları kapat. Yuvarlan. Yuvarlan, gel. Dört ayağa. Dört ayaktayken ellerinin olduğu yere dirseklerini koy. Ve burada böyle tatlı minik bir twist yapacağız, bir esneme. Kalçan dizlerin üzerinde olsun. Sol kolu geçir sağ kolunun altından. Sol omzu, sol yanağı bırak mata, sağ kolu da uzat bu şekilde. Kal biraz burada. Oh, çok seviyorum bunu da. Elin canlı, elin de canlı. Kalçaların böyle hareketlenebilir. Onları stabil tut. Ayaklarının üstü stabil olsun. Ve sol omzundaki açılmayı hisset. Bu bedenin sağ tarafını hisset. Burada iyiysen eğer bir varyasyonda şu olabilir. Bunu alıp böyle geriye doğru biraz daha açabilirsin omzunun önünü. Ama böyle kalmak da yeterli. Tekrar gel. Diğer tarafı yapacağız. Oh, bu sefer tekrar koy dirsekleri ve sağı geçiriyorsun. Ve sol kolu uzat. Sağ omzun, sağ yanağın yerde. Bir iki nefes kal burada. Ve sonra sol elinin yardımıyla yüksel dört ayağa ve topuklarının üzerine doğru kalçalarına otur. Şimdi bir blok alabilirsin altına ya da bir minder. Ben blok kullanmayı seviyorum. Ve bir bağdaşa doğru gelelim. Biraz da oturarak rahatlatalım. Ama şimdi şöyle bak, bir yerdeki hareketler nasıl hissettirdi. Oh, şöyle önden arkaya, arkadan öne böyle tatlı, yumuşak e, omuzlarını açabilirsin eğer ihtiyacın varsa. Sağ kolu gönder yukarıya doğru dümdüz. Omzun sakin olsun, burayı sıkıştırmadan. Ve verdiğin nefesle elinle o sağ omzun arkasına kürek kemiğine dokun. Nefes alırken bırak, nefes verirken koy yere. Şimdi sol. Hop, uzattın. Verirken aynı kürek kemiğine dokunuyorsun. Kolunun kulağının yanında olmasına özen göster. Yani böyle buralarda olması, şurayı biraz hisset. Sonra aldın, yükseldin. Bir tane daha sağ. Dokun. Al, yüksel, bırak. Şimdi sol. Dokun.
Yüksel, bırak. İkisini birlikte yapalım. İkisini birlikte yaparken biraz başı da katalım. Nefes al, yukarıdasın. İkisine birden dokunurken çeneyi düşür. Düşür çeneyi. Alırken çene yukarıda, verirken bana bakıyorsun, indiriyorsun. Bu nasıl geldi? Nefes al, uzat. Bir tane daha yapalım anlamak için. Dirsekleri bük oldukları yerde ağır çekim. Şöyle yapayım biraz. Ellerinde dokunurken kürek kemiklerine çeneyi düşür göğüs kafesine. Sonra alırken gökyüzü, verirken indir ve gel. Son bir tane. Yüksel, dokun çeneyi düşür. Yüksel gökyüzüne bak. Nefes ver, rahatlat. Kollarını yukarıya doğru gönder. Omuzların sakin. Çevir göğüs kafesini sağa doğru. Sağ elini sağ kalçanın arkasına, sol eli de sağ dizine yerleştir ve yumuşacık bir twist'e doğru gel. Bakışların böyle sağ omzundan geriye doğru olsun. Oturma kemiklerini hisset ve böyle geriye doğru değil ya da öne doğru değil, tam ortadan olsun dönüşün. O orta hattı unutmadan sağa doğru dön. Aldığın nefeste getir sadece başı ortaya. Çevir sola. Şimdi sola doğru bakıyorsun ama gövden sağa doğru bakıyor. Gel ortaya. Sol kulağı sol omuza doğru düşür. Oo, şurada çok tatlı bir çekme oldu. Gel ortaya, başınla bedeni de çevir. Oh, şöyle bir uzat kolları. Bana doğru uzat, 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 uzat. Ellerini it kendini iyice geriye doğru. Şöyle bir omurgayı rahatlat. Diğer tarafa geçmeden. Aldın nefesle gel yeniden. Oturuşunu bul. Tekrar böyle bir o omurganın rahat ettiği bir alan olsun bu. Kaldır kolları yukarıya. Verirken sola çevril. Sol eli koydun arkada, sana destek oluyor bir ikinci omurga gibi. Sağ elini de yerleştirdin dizine. Dizlerin yerde eşit. Ve çevir göğüs kafesini. Aldığın nefeslerle o uzamayı tutuyorsun ama verdiğin nefeslerle de o uzunluğun içerisinde yumuşak kalabiliyor musun? Bir onu fark et. Çenen yumuşak, ağzın yumuşak, çeneyi sıkma. Kaş çatığı yumuşak. Al nefes, gel ortaya. Bedenin solda, bakışların ortada ve sonra sağda.
Her gittiğin yerde hep yumuşamayı araştır. Bir gerginlik olmasın. Gel ortaya. Hop. Kulağı düşür omza. Oo, sol tarafta daha gergin. İstersen gözleri kapa. Tekrar gel ortaya. Gövdeyi düşür. Şöyle bir kolları uzat. Oh, öne doğru gel. Ellerine çapa at ve o çapaların üzerinden bütün omurgayı şöyle bir rahatlat. Ellerinle it yeri, çapa gibi düşün bunları. Toprağa saplandılar. İtiyorsun kuyruk sokumunu da geriye doğru. Sırtını rahatlat. Sonra adım adım gel tekrar bir oturuşa doğru. Oh, nefesi boşalt. Omuzlarını önden arkaya, arkadan öne rahatlat. Nasıl hissediyorsun? Bir bak yeniden. Sırtına, boynuna ve nefese. Yani bedendeki fiziksel beden ve böyle duygusal bedeninde de bir değişiklik oldu mu? Onu da fark et. Dilerim iyi gelmiştir. Çok teşekkürler bu birlikteki minik akış için. Namaste.